Evet arkadaşlar, Ümraniye Şerif Ali'de e, Turgut Özal Bulvarı'nda e, yollarda çalışma yapılmamasından kaynaklı böyle bir durum var. Ha, bunu şöyle ifade edeyim ben. Daha önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi <coughs> çalışıyordu gibi bir söylem kullanabiliriz. Ancak daha önce Ümraniye Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi ortak bir çalışma yapıyordu ve buralarda Ümraniye Belediyesi de çalışma yapıyordu. Şu an Ümraniye Belediyesi bize ait alan değil diyerek e, haklı olarak e, yapmayabilir ama daha önce yine Büyükşehir yapmıyordu, Ümraniye yapıyordu. İşte belediyelerin birbirleri rakipleşmesinden kaynaklı daha önceden ortak bir çalışma e, uyumu vardı. Yani deniyordu ki bize ait olmasa da biz destek oluruz gerekli noktalarda, acil noktalarda. Ama şimdi e, sen kendi başının çaresine bak mantığı hakim. Tabii Büyükşehir'in bütün İstanbul caddelerine yetişmesini e, yetişmesi için ciddi bir araç ağına ihtiyacı var. Şimdi E beşte çalıştığını biliyoruz. Ha, böyle bir durumda yine Ümraniye Belediyesi'nin seferber olması gerekir. Ee, Ümraniye Belediyesi şunu diyemez. Bana e, ait değil ana arterler, e, kendi başının çaresine bak diyemez. Çünkü daha önceki senelerde demiyordu. E, halkımız da bunu bu konuda böyle ele alması gerekir. Kimseyi savunmak gibi bir derdim yok veya kimseyi e, ama bu konuda siyaset yapılmasın lütfen. Yetkililere duyuruyorum. Daha önceki yıllarda nasıl ilçe belediyeleri ana arterlerde çalışma yapıyorsa yine tuzlama çalışmalarına destek olmaları gerekir. Zaten halk da puanı verir. Yani ama e, hani kayda değer bir e, söylem gerekirse büyükşehir bütün caddelere nasıl ulaşsın arkadaş? Yani onun için e, nasıl bir filo kurması gerekir? Bunların hepsi yılda bir kez yağacak kar için bu kadar araç istihdam edilir mi? Ve